Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T coğrafya deneme sorularını çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Bu ülkeyle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Dilerseniz piramidi birlikte inceleyelim. Piramide baktığımızda tavanın dar, tabanın geniş olduğunu görmekteyiz. Demek ki bu ülkede genç nüfus oranı fazla, yaşlı nüfus oranı nasıldır? Az. Bu nedenle ülkemiz gelişmekte olan bir ülkedir. Doğum oranı yüksek midir? Evet. Genç nüfus oranı fazla olduğu için bu ülkede doğum oranı yüksektir. Yine nüfus fazla olduğu için kişi başına düşen milli gelir azdır. Okuma yazma oranı fazla değil, henüz düşüktür. Sağlık koşulları gelişmektedir, henüz geliştiğini söyleyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Bazı doğal afetlerin oluşumu üzerinde insanların doğrudan ya da dolaylı yoldan hiçbir etkisi bulunmaz. Bu doğal afetlere aşağıdakilerden hangisi örnek verilebilir? A. Erozyon. Erozyon toprağın üst verimli kısmının dış kuvvetler tarafından başka bir yere taşınması sonucunda oluşmaktadır. Bu olay bazen akarsular, bazen rüzgarlar tarafından gerçekleştirilir. Bu olayda doğanın etkisi söz konusudur. Heyelan, ana kayacın koparak hızla aşağı doğru hareket etmesidir. Aşırı yağış, eğimli tabaka bu durum üzerinde etkilidir ve doğanın etkisi tabii ki söz konusudur. Çığ, yamaç üzerinde bulunan karların yamaçtan aşağı doğru hareket etmesi sonucunda oluşur. Kesinlikle doğanın etkisi vardır. Aynı şekilde sel, aşırı yağışlar sonucunda oluşan taşkınlardır. Doğanın etkisinden söz edebiliriz. Volkanizma, yer altında bulunan magmanın yeryüzünün en zayıf noktasından çıkmasıdır. Bu olay üzerinde insan etkisinden söz edilemez. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Türkiye'de yer şekillerinin genel özellikleriyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Dağlar genel olarak doğu-batı doğrultusunda uzanır. Evet, dağlar Türkiye'de doğu-batı doğrultusunda uzanmaktadır. B. Aktif volkan bulunmaz. Evet, Türkiye'deki volkanların hepsi sönmüştür. C. Delta ovaların en yaygın olduğu bölge Karadeniz'dir. Hayır, Ege bölgesinde delta ovalar daha yaygın olarak karşımıza çıkar. Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Büyük Menderes, Küçük Menderes bunlara örnek verilebilir. D. Platoların yükseltisi genel olarak doğudan batıya gidildikçe azalır.
Ege bölgesinde dağlar genel olarak kıyıya dik olarak uzanır. Evet, Ege bölgesinde Kaz, Boz, Yunt, Madra, Aydın dağları kıyıya dik olarak uzanmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Sıcaklık ve yağışın yıl boyunca yüksek olduğu bölgelerdeki gür ormanlar ve bataklıklar yerleşmeyi sınırlandırmaktadır. Haritadaki numaralanmış alanlardan hangilerinde bu duruma bağlı olarak yerleşmeler daha seyrektir? Haritaya baktığımızda bir numaralı bölge A B D'nin doğu kıyıları. Burada sanayi nedeniyle nüfusun sık ve yoğun olduğunu söyleyebiliriz. iki numaralı bölgede yer alan Kongo Havzası ekvatoral iklimin görüldüğü bir bölgedir ve yıl boyunca burada sıcaklık ve yağış nedeniyle nüfus seyrektir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. üç numaralı bölge çöl alanı olduğu için nüfus seyrektir. dört numaralı yerde yer alan Himalayalar dağlık ve engebeli nedeniyle nüfusun az olduğu bir yerdir. beş numaralı bölge Rusya'nın kuzeyi soğuk iklim bölgesi olduğu için yine nüfusun seyrek olduğu bir alandır. Aşağıda bir yöreye ait yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Haritadaki numaralanmış alanların hangisi bu yöreye ait olabilir? Yağış ve sıcaklık grafiğine baktığımızda yazlar sıcak ve kurak, kışların ılık geçtiği Akdeniz iklimiyle karşılaşıyoruz. Akdeniz iklimi ülkemizde Güney Marmara, Ege kıyıları ve Akdeniz'de karşımıza çıkar. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak.